Noodle'ımızı hazırladık tabii sabahtan. O kısmı göstermedik.
Tabii.
Normal makarna gibi haşlıyorsunuz.
Et suyuyla pişirdik.
Şimdi efendim, biliyorum yapmıyordum da uzun zamandır etli tarif ama bu tarifi görünce bir yöntem var. Lokum tadında, içinin suyu akmadan etinin içinde o güzel suyuyla pişireceğimiz muhteşem bir tarif olacak ve özel bir e, krema sosu hazırlayacağım. Bu sosu sadece bu yemeklerde değil, tavuklarda ve sadece makarnalarda da kullanabileceksiniz. Yani şu an beraberiz değil mi? Hemen geçiyorum tarife. Bakayım hepiniz buradasınız değil mi? Evet, buradasınız. Makarnalı bonfile. Bir paket noodle efendim. Normal noodle makarna veya şey alabilirsiniz spagetti tarzı olanlardan. üç su bardağı et suyumuz var. Biz makarnayı et suyuyla sabah haşladık efendim. iki yüz elli gram dana bonfile, bir yemek kaşığı tereyağı, kırmızı toz biber, tuz, bir diş sarımsak, bir paket krema, yarım e, kuru soğan, yüz otuz gram sarı çedar peyniri ve bir tutam.
Ve
Tamam, bir alayım. Şöyle efendim. Eriştelerle de olur tabii ki.
şu bir tanesini koymasak olur, daha iyi olur. Bu biraz fazla.
Olsun.
Koyayım mı diyorsun?
Koyayım yesin çocuklar ya.
Tamam.
Kıyamam ben ya. Ver bakayım bıçağımı Serpil. Şimdi e, burada zeytinyağı isteyeceğim Serpil'den. Şöyle etlere bir çizik atın üstlerine, tamam mı?
Hoppa. Bıçağım da güzel kesiyor, fark ettin mi?
Fark ettim. Şöyle bakın. Bu tam bir iftar yemeği diyebiliriz. Sunum da güzel.
Tuzumuzu ve
Sonrasında şöyle
toz biberimiz.
zeytinyağı döktük, tamam mı? Şöyle birazcık kendimi böyle havalı etçiler gibi hissettim şu an.
Bolcana.
Böyle artistik hareketler yapıyorlar ya.
Aa, bize gelen Fırat Bey falan böyle yapıyor diye değil mi ete?
Evet, evet, evet. Şöyle böyle yapıyorlar. Kaşık kullanmıyoruz efendim. El lezzeti. Tamam mı? Sonra şöyle birazcık masaj yapıyoruz efendim. Masaj bu aşamada çok önemli. Severek yapacağız. Seviyorum bak. Vallahi cumartesi pazar dahil yemek yaptım. İnanın yine seviyorum ya.
Ay evet.
İşte sevmek böyle bir şey. Şöyle burayı da hemen.
Ben şimdi bir cımbızımızı alayım.
Bu kareleri attığınızda etin iç dokusu daha iyi pişiyor. Bilginiz olsun. Ben de bu yöntemi dün bir yabancı sayfada keşfettim.
Atayım sarımsağımızı bu arada ben buraya.
Öğreniyoruz efendim. Biz de her gün öğreniyoruz. Hemen birazcık yağ koy. Şey, bir çok azıcık yağ ve tereyağı koyacağım. Neden e, çok azıcık efendim biliyor musunuz? E, şey yapıyor çünkü. Tereyağı yanıyor ama yağ koyduğunuzda tereyağı e, biraz daha geç yanıyor. <laughs> Ama yine yanıyor. Evet, masajımızı yaptık, tamam mı? Bunlar hazır. Bak. Hop. Vallahi etçi gibi oldum. Beni lokantanızda iş verenlere duyurulur. Çalışma çalışabilirim.
Bırak. İyi mi bu şimdi benim senin için?
Bence bir tane daha atabiliriz. Ben elimi yıkayıp geliyorum.
Ha iyi tamam. Senin ellerini yıkayana kadar ben bunu eriteyim güzel.
Çok lezzetli. Taze kekiğiniz var mı? Biz almamışız, bulamamışız. Ta, bir, bir, bir lokmada neden almadın, ta, yazmamışsın, bulamadın deme diyor yapımcım.
Öyle mi diyor?
Ha.
Peki tamam. Tamam canım. Çok özür dilerim. Nermin'cim.
Sıkıntı diyorsun.
Hı. Ben unutmuşum. Bir dahaki sefere rozmarin, biberiye e, falan hepsini isteyeceğim.
O pahalı oluyor biraz.
Tamam.
Serpil niye istemiyorsun? Bizim burası görsel şovumuz yani. O biberiye olmadıktan sonra bu yemeğin ne şeyi var?
Yüksel Bey de bana şey diyor. Elazığ'a doğru koşuyorsun Serpil'cim diyor.
Koş sen, boş ver.
Tabii o listeyi verince eline.
Boş ver.
Hı. İşte daha söyleyemiyorum Nermin gerisin.
Yüksel ne yapsın kadın? Ne yapsın?
Ne yapayım ya? Hiç memnun bu patron milleti.
Şimdi diyor ki hayat pahalı. Efendim, şimdi bu eti pişirirken buradaki yağ çok iyi derecede ısıtmamız gerekiyor. Tava böyle elinizi yaptığınızda alttaki ısıyı avucunuzun içerisine net bir şekilde vermesi lazım. Yani burada birazdan ateş çıkarabileceğim. Limon suyumu da getir Serpil. Getir, yapacağım. Bakalım Nermin'in Enfes Mutfağı'nda Nermin Öztürk yapabiliyor mu efendim?
Hey, hey. Tabii ki yapıyor.
Ateş çıkartabiliyor mu? Çekeceğim mi ateşimi? Tamam.
Nermin ben yapabileceğini biliyorum. Yapmasa mıydık acaba ocak kirlenmezdi.
Bir... Gitsin ya. Bizim kızımız var burada. Temizliği verir hemen.
Neyse tamam.
Rabişimiz var.
Sarımsağımızı da atsaydın ya içine aroması.
Açacağım.
Hı.
Birazcık şöyle ısıtayım.
Şu sana yeter tatlım.
Efendim bakın sarımsak. Bir diş sarımsak. Şu gördüğümüş olduğunuz sarımsak koyuldu.
<laughs> Şey gibi oldu.
Tamam mı? Serpil'den kekik de istiyorum ben. Kuru kekik ama onu en sonda alacağım.
Tamam. Evet şey yağımızı kullanacağız ya dibine.
Şimdi ben ateş çıkaracağım buradan. Tamam mı? Serpil bana verecek.
Yaparsın aşkım sen.
Bak bekliyor. Şu komda bekliyor. Herkes şu an benden ateş bekliyor.
Heh.
Ocağım biraz daha ısıtayım mı? Isıtayım.
Aa, bir tık daha bence Nermin.
Evet. Onu da kaldırabiliriz. Mü- mükemmel lokum tadında et yapacağım bugün size. Birazcık böyle şov yapasım geldi.
Bugün benim sunucumu.
Becerebilirim inşallah.
Nermin.
İnşallah becerebilirim. Güzel et yaparım ama lokum gibi olur etlerim şimdi yani burada. Açık ve net söyleyeyim.
Ay kavurma hele.
Yani dağılır ağızda tel tel.
Ay.
Yani şimdi bak ben yapıyorum diye demiyorum.
Vallahi ben yedim.
Aldık efendim, ne yaptık? Güzelce sosladık, tamam mı? Bak üstünü ne yaptık? Kestik, tamam mı? Böyle karelere getirdik parça parça. Mis gibi, tamam mı? Koyduk. Bak. Bol bol olsun dedik. Ekip arkadaşlarımız da var. Koyduk, tamam mı? Bak. Aman Allah'ım. İlk etapta etin yerini oynatmıyoruz. Eti oynatmıyoruz. Serpil, limonu böyle mi sıkıyorduk?
Canım. Dur biraz şey olsun. Böyle vuruyorken.
Tamam, en son aşamada yapacağız bunu.
Evet evet.
Ama onlar hazır hazırlıyordu kenarda. Biraz sıkalım biz bence. Böyle direkt sıkınca olur mu?
Tabii. Dur ben sana sıkarım ama.
<laughs> Şimdi şov yapacağım Serpil, elimi yüzüme bulaştırmayayım.
Hiç problem. Hiçbir şey olmaz.
Görsün beni stekçiler. Nasıl yapıyorum?
<laughs> Gelsin ders verelim.
Ya yapabilir miyim sizce? Olur mu? Tamam, ekibim inanıyorsa sıkıntı yok.
Bak.
Efendim şöyle bir bakayım. Bak, bak, gel, gel, gel güzelliği gör. Aman ya Rabbim. Bak. Lokum, lokum, lokum.
Baban da etçi miydi vallahi Nermin? Oy oy oy. Tereyağı bak. Şimdi tereyağı nasıl yedireceğim bak. Tamam.
Kaşığın var mı yanında?
Çok hava, şu an çok heyecanlandım. Şu an inanılmaz.
Kaşığın var mı?
Nasıl kaşık? Ne yapacağız?
Ee, şey e, tereyağını tıp tıp.
Şimdi böyle birazcık kekik. Tamam mı? Bak.
Nefis ötesi.
Ve şuradan şöyle biraz bak. Bak. Bak.
Hı, tıp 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 tıp.
Bak.
Oh.
Allah. Oh. Biz biraz cimri davranmışız. Şu iki diş de tereyağımı da koyun.
Yok yok. Bence çok güzel olacak Nermin o.
Oo. Geliyor efendim. Nasıl yapacağız? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni utandırma.
Geliyordu.
Ama var ya, gerçekten bu eti deneyin. Yani sürekli biliyorum yapılmıyor. Arada bir yaptığınızda da böyle yapın. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Huu! Vallahi oluyormuş ha.
Olur tabii.
Serpil bak ne güzel pişirdim. Bir de ateş yaptım ha.
Ama ben senin yapacağını ben biliyorum zaten.
Dur. Dur. Biraz ocak batıyor Serpil, hakkınızı helal edin. Kesmedi mi? Dur. Yukarıya kadar çıksın. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bu elime alayım.
Şükrancığım.
Hı.
Hı. Oh. Ver coşkuyu Nermin.
Yanıyordu efendim. Serpil az limon koymuşsun. Tam böyle tadı damağımda kaldı.
Yok yeter.
Şuradakini alayım.
Yeter yeter.
Huu. Vallahi yaptım efendim. Gördünüz mü? Görüyor musunuz efendim?
Yaparım dedi.
İşe başlayabilirim. iki yüz elli bölümde. Ama şefim bir döktü, ispirtoyu verdi, coşkuyu. Bütün Kanal yedi buraya geldi. Yapmayayım.
Alarmlar öttü ayol.
Alarmlar öttü. Serpil az limon suyu verdi. Serpil getir bir litre limon suyu, tavaya yaparız.
Yok yok aşkım, bizim etimiz bak lokum.
Bak, bak. Etin rengin güzelliğine bak, kaldırıyorum. Ekran başındaki izleyicilerim hiç suyunu gram dışarıya vermedi.
Kupkuru da olmayacak.
Önemli olan et pişirmede bakın şöyle yumuşacık lokum tadında bir et. Asla dışarıya vermedi. Bak.
Son bir dakikada öbür tarafa alırsak mis lokum.
Nermin'in Enfes Mutfağı. Allah lütfen beni affedin.
Tamam.
Huu! Yine yangınlar var yine. Tamam. Şimdi orada ben bakın çok güzel bir sos yapacağım. O, o yağın içerisinde ziyan etmek yok. Ver kuzucuğum bana.
Ne vereyim sana tatlım?
Tahtamı ver, tahtamı.
Ha şey mi doğrayacaksın? Ha tamam.
Çok iyi Serpil, kusura bakma.
Ay işte seni seviyoruz Nermin. Ne yapalım?
Ben de sizi seviyorum. Orada etim pişsin.
Rabia.
Bir de et tahtasını geri bir daha alacağım Serpil'im.
Onu vereceğim şeye.
Yine yangınlar, yine ben.
Onu finalde vereceğim sana üstüne.
Vallahi. Ne diyor? Ne dedi?
Et almayacağız dedik.
Artık etçi benim. Ailenizin etçisi. Kanal yedinin etçisi efendim. Ramazan bayramlarında, kurban bayramlarında, özel günlerinizde bendensiniz.
Rabia ile biz şey dedik. Bir daha etçi gelmesin stüdyoya. Her yeri batırıyor ama.
Nermin Steak hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun efendim.
Makineye atarız artık Rabia.
Şimdi bakın o tava şey alabilir miyim?
Ha tahtamızı mı?
Kesme tahtasını. Şimdi bunları alıyorum canlarım.
Al canım.
Tamam mı? Bak.
Gel. Oo.
Bak bak. Şöyle gel aşkım. Bak.
Dur şunu alayım ben.
Bak. Of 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 of. Of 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 of. Bak uzun zamandır ilk defa yapıyorum. Ne olur bana söylenmeyin. Allah rızası için.
Yok canım söylenmezler de hadi.
Yüksel söylenir diyorlar.
Aa, soğanımız Nermin.
Tamam. Soğanı bakın koyuyorum.
Ay çok üstün.
Minicik doğradık. Önemli olan çok minik doğranması. Tamam.
Kreman tatlım.
Şimdi bak. Sos yapıyoruz. Bu sosu sadece etlerde değil, e, her türlü makarnada, tavukta kullanabilirsiniz. Kremayı döktüm.
Aynen.
Bak.
Hemen.
Muhteşemliğe bak. Hemen peynir getirecek Serpil'im. Hemen geliyor. Bak. Bir tarif efendim. Gerçekten dışarıda yiyebileceğiniz. Bakın dışarıda yeseniz daha pahalıya getireceksiniz. En az en az yani beş yüz T L'yi kafadan çıkartın bunu yemek için.
Dört kişilik bir aileye değil mi?
Vallahi. Yani şimdi bakın ben bunu düşük bütçeye hallettim. Herkes tadımlık yiyecek. Kusura bakmasın.
Tavukla da yaparlar.
Hemen alıyorum Serpil.
Al canım.
Kremam kesilmesin. Cheddar'ı aldım. Koydum buraya.
Dur geliyorum tatlım.
Cheddar biliyorsunuz çok hızlı bir şekilde erir ve etle uyumu muhteşemdir cheddar'ın. Hemen ne yapıyoruz bakın. Tuzumu veriyorum.
Bence gayet iyi oldu.
Şöyle.
Al canım sen bunu.
Çok havalara girdim ama yalnız bu etçiler ondan böyle havalı oluyormuş. Şimdi hissettim.
Ya işte bak görüyor musun?
Bak. Bak, bak nasıl bir sos yaptık. Şimdi birazcık kremayı çektireceğim sadece canlar.
Hı, mis.
O arada Serpil onu çektirirken ben buraya geldim. Şimdi noodle'ımızı şöyle bir makarna tabağımıza alıyoruz. Güzelce et suyunda pişirdik. Tamam mı? Böyle bakın. Et suyunda hazırladık ve hafiften yağladık yapışmasın diye. Sonrasında efendim içinde tereyağı, bakın. Görüyor musunuz? Bak, bak. Derler ya tam pişirmeyeceksiniz. Aslında et tam pişti ama içinin rengi ve vitamini suyu içinde.
Evet.
Görüyor musun? Lokum. Bak hiç zorlamıyoruz.
Ay tövbe yarabbim.
Bak nasıl kesiyor.
Ah, çok güzel oldu.
Tamam, bunu da yaptık. Hemen şunu da yapalım. Oh.
Şöyle ve bunu da yapalım. Ekip arkadaşlarım geliyor, merak etmeyin. Sizin için özel. Tamam.
Lokum, lokum.
Sonrasında canlarım, elleriniz yanacak biraz. Şöyle makarnamın üstüne aldım. Şurayı hemen sen al Serpil'im. Of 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 of. Al tat bakayım, beğeneceğim mi?
Tahtayı alıp gidiyorum ben.
Ya.
Nermin en küçüğünü vermişsin. Çok, ama çok güzel olmuş. Allah'ım Allah'ım.
Yeter o sana, çok bile. Ben hemen elimi yıkayayım. Oo, lokum gibi olmamış mı Serpil?
Nermin sosa bak sosa. Ya canım.
Nasıl güzel. Sonra kıymetli izleyicilerim, bak ateşi çıkarttık valla.
Yemin ederim lokum gibi olmuş.
Gel bakalım.
Al tatlım bak.
Bak.
Etin sosu, sosun suyuyla dibi.
Şimdi bak. Şöyle bir kremalı sos yaptık. İçinde soğan ve tereyağının, etin kendi suyu. Sonrasında üzerine neydi?
Allah.
Ne peyniriydi?
Cheddar.
Cheddar peynirimi koydum ve bakın.
Ay.
İster misiniz? Buyurun efendim. Hop. Yumuşacık bir lezzet ve son dokunuş efendim. Maydanoz. Evde yapabileceğiniz gayet pratik, dışarıda maliyetini çok yükseğe yaptırabileceğiniz bir menü. Çocuklar istiyor efendim. Ayda yılda bir aldığınızda da güzel bir şekilde pişirebilmeniz adına çok pratik bir yöntem sunduk. Ve bu yöntemi sizlerle bugün Nermin'in Enfes Mutfağı'nda paylaştık. Umarım hoşunuza gitmiştir efendim. Bizim adımız Hıdır. Elimizden gelen budur. Misler gibi bir et yaptık efendim. Ne yaptık? Önce tavada güzelce bir e, tereyağıyla etimizi kızarttık. Eti sosladık biraz zeytinyağı, tuz ve toz biberle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.